Mersin Silifke Boğsak'ta orman yangını.
Allah yardımcımız olsun. Silifke, Taşucu, Boğsak semalarında dumanlar yükselmeye başladı. Sabah saatlerinde. Umarım ciddi bir şey yoktur. İtfaiye ekipleri az önce sirenler açarak geçti. Olay yerine intikal etmişlerdir muhtemelen. Allah yardımcımız olsun. Boğsak yanıyor.
Rüzgar da bastırdı.
Çok fena. Helikopter de muhtemelen gitti. Aydınca.
Nasıl kokuyor lan kokusu?
Hmm.
Ömrüm soldu, gül dedim diken oldu, gül yerine ömrüm soldu. Yaram.